Telefonunuzu nasıl şarj etmelisiniz? Sosyal medya üzerinde tartışılan ve gerçekten asla son bulmayan tartışmalardan birisi de bu. Ben şimdi size uzun yıllardır kullanmış olduğum şarj yöntemini anlatacağım ve kesinlikle en doğru yöntemin bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü iPhone kullananlar bilir. Bu arada bu yöntem hem Android hem iPhone'lar için geçerli. Yani bütün cihazlar, şarj olan cihazlar için geçerli olacak bir yol anlatacağım. Siz de kendiniz de bu yolu uyarlayabilirsiniz. Uygulayıp kendinizde faydalarını görebilirsiniz. Şimdi hem Android hem iPhone cihazların bazılarında da, özellikle Android'lerin bazılarında pil sağlığı değerleri gösterilmektedir. Pil sağlığı bir pilin toplam kapasitesi anlamına gelmektedir. Yani bir örnek veriyorum, pil sağlığı yüzde yüz olan bir pil şarj edildiği zaman gerçekten yüzde yüze kadar şarj oluyordur. Fakat pil sağlığı düşen yüzde seksen ve altında bulunan piller siz yüzde yüze kadar şarj etseniz bile aslında yüzde seksene kadar şarj oluyor. Mantığı bu şekilde düşünebilirsiniz. Peki yapmanız gereken şarj yöntemi nedir? Arkadaşlar bir kere en baştan başlayalım. Birinci kural. Telefonunuzu kesinlikle ama kesinlikle orijinal şarj aletiyle şarj ediyorsunuz. Ucuza almış olduğunuz şarj aletleri telefonun şarj soketini bozar, şarj entegresini bozar, anakartınıza zarar verir, pilinizin sağlığını hızlı bir şekilde düşürür gibi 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 bir sürü zarara uğratır. Bu yüzden kesinlikle ama kesinlikle orijinal şarj aleti kullanıyorsunuz. İkinci kuralımız, telefonunuzun şarjı bitmeden kesinlikle telefonu şarja takıyorsunuz. Bakın, telefonun şarjı yüzde birdeyken bile olsa o telefonu şarja takın ve kapanmasına izin vermeyin. Eğer kapanmasına izin verirseniz o telefonun şarjı gitgide gitgide daha hızlı bitmeye başlar ve pil sağlığınız çok hızlı düşer. Bu yüzden kesinlikle telefonunuzun şarjı tamamen bitmeden şarja takın. Üçüncü altın kural. Eğer acele bir işiniz yoksa telefonu tamamen şarj olana kadar kesinlikle prizden çekmeyin. Şimdi bazı arkadaşlar uydurma yöntemler anlatıyorlar. Yok yüzde doksana kadar şarj ettim, yok yüzde doksan beşe kadar şarj ettim, yok yüzde altmışta çekmen lazım. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Çok basit. Eğer acil bir işiniz yoksa yüzde yüz dolana kadar o telefonu şarjdan çekmemeniz gerekiyor. Telefon şarjdayken de kesinlikle telefonda herhangi bir işlem yapmamanız lazım. Telefon şarjdayken telefonu uyuyor olarak düşünün ve o telefonu kenara bırakın. Siz bile, yani Allah'ın yarattığı varlıklar olarak bile biz altı yedi saat minimum uykuya ihtiyaç duyuyoruz. E bu kul, kul yapısı aletler de bırakın iki saat gün içerisinde bir uyusunlar, kendilerine gelsinler, yani biraz dinlensinler. Bir diğer altın kuralımız da arkadaşlar, telefonunuzun eğer acil bir şekilde işiniz olduğunu düşünüyor ve hızlı bir şekilde şarjdan çekmeniz gerekiyorsa dikkat etmeniz bir kural var. yüzde yirmi ile yüzde seksen arasında o telefonu şarjdan çekebilirsiniz.
Ama kesinlikle yüzde sıfır ve yüzde yirmi, yüzde seksen ve yüzde yüz arasında telefonunuzu şarjdan çekmeyeceksiniz. Bu saymış olduğum şarj aralıkları denge aralığıdır. yüzde sıfır ile yüzde yirmi arasında telefonunuz dengeli bir şarj olur. yüzde yirmi ile seksen arasında hızlı şarj olur. yüzde seksen ile yüzde yüz arasında da tekrar denge sağlanır. Bu yüzden denge şarjları uygulanırken telefonu kesinlikle şarjdan çekmiyorsunuz arkadaşlar. Optimizasyonu bozarsınız, pil sağlığınız hızlı düşer ve çok daha fazla şekilde şarja takmak zorunda kalırsınız. Kesinlikle bunu istemiyoruz. Kural çok basit. Son bir toparlayış yapıyorum. Telefonu yüzde sıfıra düşmeden şarja takıyoruz. sıfır yirmi seksen yüz aralığında şarjdan çekmiyoruz. Acil bir işimiz varsa yirmi ile seksen aralığında şarjdan çekiyoruz. Ve olabildiğince telefonu tamamen şarj ediyoruz. Şarj olurken de telefonla oynamıyoruz. Çok basit, rahat bir şekilde telefon şarjını size anlattığımı düşünüyorum. Umarım herkes bu yöntemleri uygular ve gayet güzel sonuçlar alır. Telefonları uzun yıllar boyunca dayanır. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.